Ne anlarsınız siz Türkiye'den, ne anlarsınız Ermenistan'dan ve
A- Almanya ne yapmaya çalışıyor? Yani nedir?
İşte artık o kervanın başına geçiyor. Çok iyi.
Nedir?
Tabii aslında aslında Almanya Holocaust yaptı.
Çıkarı ne Almanya'nın?
Yani şairlerin ve düşünürlerin ve büyük müzisyenlerin ve büyük mühendislerin ülkesi her zaman için hoşlanın, hoşlanmayın, kaba bulun, bulmayın yani Doğu Avrupa'da falan. Alman bir ilahtır, Almanca'da bir ilimdir. Bilhassa Doğu Avrupa'da. Yani bizdeki Germanofili, Alman hayranlığı vız gelir orada. Çok önemli bir şeydir bu. Aklı başında bütün insanlar Rusçadan sonra Almanca öğrenirlerdi. Doğu'da mesela Macarcadan sonra.
Evet. İşe yarardı çünkü bir de yani.
Değişirsin.
Evet.
Şimdi böyle bir memleket birdenbire adı Alman imajı kasap, işte haydut, işte insanları fırınlar falan buna dönüştü haklı olarak. Ve biraz sesini yükselten bir Alman'a sus, biz senin babanı da biliyoruz. Dedeni değil babanı. Bizim kuşakta bile. Ve bu tabii çok yoraladı onları. Yani ellilerde falan Almanlar daha pek farkında değillerdi bu reputasyonun ama bunu değiştirmek lazım.
Ezdi yani. Eziklik yarattı.
Değiştirmenin çaresi işte efendim biz ne yapalım, biz haklıydık, biz yapmadık, Naziler yaptı falan değil. Naziler orada seçimle geldi iş başına. Ve son güne kadar da onlara az rey veren Berlin bile öldü onlar için. Son güne kadar. Yani teslim bayrağı da kolay çekilmedi. Böyle bir ülkenin şimdi ikinci bir yolu yapması gerekir. Bir, fevkalade iyi Holocaust tetkiklerine karışıyor. Hem parayla hem bilim şeyiyle. E, ikincisi de tabii kendisine ortak arıyor. Bu ortak, biz bunu hep söyledik burada. Sizle de konuştuk.
Evet. Konuştuk.
Sicilya mafya sözü. Tutti colpevole, nessuno colpevole.
Yani nedir bu?
Herkes cürüm cünha sahibiyse, suçluysa kimse suçlu değil.
Ha, çok önemli.
Ha, yani Shakespeare'de de var bu. Everyone is guilty, no one is guilty.
Yani Almanya'nın e, politikası bir bir tür mafyavari bir...
Yayarsan böyle ortalığa bir sürü. Şimdi bizim arkamızdan Cem Özdemir karşı ağzından kaçırdı. Çerkezliği de varmış ya, o çıktı. Efendime söyleyeyim. Ee, bundan sonra dedi Rusya'nın yaptığı şey çıkacak ortaya dedi. Onlarınkini de savunacağız dedi. Bu olur yani Rusya'ya bu yapılır. İşte o yapılır, o, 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 o. Ondan sonra bu jenosit mi değil mi tartışılır bu.
İşte ondan sonra Almanya'da bunlardan bir tanesi olur.
Nereye varır bu? Ha, sıradanlaştırma.
Almanya'dan evvel Ermeni yapılmış. Tabii Kafkasya yapılmış.
Sıradanlaştırma mı bir anlamda?
Almanya yaptıktan sonra bir tane daha yapmış Rusya. Öyle oluyor sıralama. Sıradanlaşıyor. Tabii Almanlar çok düzenli ve usta oldukları için biraz daha gründlich yaptılar bu işi. Konsantrasyon kamplarında falan olur adı.
Hmm.
Zaten insanların çoğunun da sen bakma lafını ettiğini, konsantrasyon kampının ne olduğunu bilen yok. E, bilseler kolay yanaşamazlar yanına yani görmeye bile, ama yok feci bir yer yani baktığın zaman kafayı yiyebilirsin.
Altı buçuk milyon insan öldü yani. Korkunç bir şey.
Mesela bizim rahmetli Yavuz Bey şeyin Auschwitz'in kapısından daha dönmüş, fenalaşmış adam yani düpedüz fenalaşmış. Nermin Hanım tabii o müthiş merakı var, gitti baktı yani dedi ki ben Yavuz Bey'i göndermek zorunda kaldım, fenalaştı adam.
Hocam ben Hiroşima'ya iki kere gittim ve müzede yarısını da terk ettim, ikisinde de.
Evet.
Devam ed- devam edemedim yani.
Düşün mesela ki o işte bir savaştır her şeye rağmen.
Devam edemedim. Evet. Şimdi
Gaddar bir savaştır bu, öyle değil ki soğukkanlı bir şekilde insanları alıyorsun, topluyorsun soğukkanlı. Öyle hiddetle yok bilmem haydutun yağmacılığıyla falan değil.
planlı, programlı toparlayıp götürüyorsun kamp.
Bir gram altın çalınmamıştır. Dişleri sökülmüş, hepsi kaydedilmiş bir yüksek bürokrasinin marifetiyle Reichsbank'ın kasasına gitmiş. Bu kadar açık.